Ey bize bühtanda bulunan zavallı! Senin ceddin neredeydi? Oraya yakın topraklarda bulunanlar bize utanmadan, sıkılmadan bühtanda bulunuyor. Önce haddini bil ya. Sen demek ki bu milleti tanımamışsın. Sen Erdoğan'ı da tanımamışsın, Erdoğan'ın ceddini ise hiç tanımamışsın.
Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Abdullah bin Zayed, Medine kahramanı olarak bilinen Fahrettin Türkkan'ı hırsız olarak suçlayan bir tweet paylaşmıştı. Tweette ayrıca işte Erdoğan'ın dedelerinin Müslüman Araplarla ilişkisi buydu yazıyordu. İlk tepki Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan geldi. Kalın, o zamanlar İngiliz planlarına karşı Medine'yi cesurca savunan Fahrettin Paşa'ydı. Ne pahasına olursa olsun Cumhurbaşkanı Erdoğan'a saldırmak yeni moda mı ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tepkisi sert oldu. Erdoğan, sosyal medya paylaşımına ilişkin Medine korumasını yaparken Fahrettin Paşa, "Ey bize bühtanda bulunan zavallı, senin ceddin neredeydi?" dedi.
Utanmadan, sıkılmadan Erdoğan'ın ecdadının mukaddes emanetleri oradan çalarak İstanbul'a getirdiğini söyleyecek kadar hezeyan içerisinde olan bu zavallılar, bunun adı bir çalmak değil, tam aksine oraları istilaya gelen, işgale gelenlerden onları korumaktır. Ne adına? Şehit olmak adına.
Fahrettin Paşa'nın direnişinin takdire şayan olduğuna dikkati çeken Erdoğan şöyle konuştu. Fahrettin Paşa'nın iki yıl yedi ay süreyle müdafaa ettiği Medine'de yaptığı işler, gösterdiği kararlı duruş ve son ana kadar sergilediği direniş gerçekten takdire şayandır. Utanmadan, sıkılmadan Erdoğan'ın ecdadının mukaddes emanetleri oradan çalarak İstanbul'a getirdiğini söyleyecek kadar hezeyan içinde olan bu zavallılar, bunun adı çalmak değil, tam aksine oralara istilaya, işgale gelenlerden onları korumaktır. Ne adına? Şehit olmak adına. Şimdi bakıyorsun ki maalesef Medine, oraya yakın topraklarda bulunanlar bize utanmadan, sıkılmadan bühtanda bulunuyorlar. Önce haddini bil. Sen demek ki bu milleti tanımamışsın. Sen Erdoğan'ı da tanımamışsın. Erdoğan'ın ceddini ise hiç tanımamışsın.
bin sekiz yüz altmış sekiz Rusçuk doğumlu olan Fahrettin Türkkan, Erkan-ı Harbiye Mektebi'ni bitirdikten sonra bin sekiz yüz doksan bir yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle göreve başladı. Balkan Savaşı'nda görev aldı. Birinci Dünya Savaşı'nda Medine'deki Hicaz Kuvve-i Seferiyesi Komutanlığı'na atandı. İngilizlerin desteğiyle isyana girişen Şerif Hüseyin ordusuna karşı kısıtlı imkanlara rağmen yaptığı Medine müdafası büyük takdir topladı. İki yıl yedi ay süren müdafaa sonrası Türk Kaplanı, Çöl Kaplanı, Medine Kahramanı lakaplarıyla anıldı. Türkkan, Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam bu kentteki mezarına Osmanlı padişahları tarafından gönderilen armağanları bin dokuz yüz on sekiz yılında bir muhafız kıtası eşliğinde ve mühürlü sandıklarla İstanbul'a gönderdi. Medine kuşatmasından sonra savaş esiri olarak önce Mısır'a, daha sonra da Malta'ya sürgün edildi ve İtilaf Devletleri tarafından İstanbul'da kurulan mahkemede idama mahkum edildi. Ankara hükümetinin gayretiyle Malta'dan kurtarıldıktan sonra Güney cephesinde Fransızlara karşı savaşan Türk kuvvetlerini birleştirmekle görevlendirildi. Fransızlarla Ankara Antlaşması'nın imzalanmasıyla Güneyde savaş sona erince Kabil Büyükelçiliğine atandı. Türk-Afgan dostluğunun gelişmesinde önemli rol oynadı. bin dokuz yüz otuz altı yılında Ferik Korgeneral rütbesiyle ordudan emekli oldu. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde ise hayatını kaybetti. Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri iki bin on bir yılında başlayan ve Arap Baharı şeklinde nitelendirilen kitlesel ayaklanmaların yaşandığı dönemde gerilemeye başladı. Bunda İslam dünyasında en gelişmiş demokrasi ve ekonomiye sahip olan Türkiye'nin turizm, eğitim ve diziler sayesinde şahit olunan yaşam standartları itibarıyla Arap halkları tarafından örnek ve ilham alınan bir ülke olmasının etkisi büyük. Bunların yanı sıra Türkiye'nin Arap Baharı sürecinde etkisi ve bu ülkelerin birçoğunun dört yüz yıl boyunca Osmanlı Devleti tarafından yönetilmesi gibi faktörlerin de etkili olduğu aşikar. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki gerginliği artıran en önemli hususlardan biri de on beş Temmuz iki bin on altı darbe teşebbüsü oldu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Washington Büyükelçisi Yusuf El-Uteybe, basına sızan e-maillerinde bu teşebbüste yer almaktan dolayı memnuniyetini ifade ediyordu. Darbe teşebbüsüne finansal destek veren Filistinli Muhammed bin Dahlan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin adamıydı ve Türkiye'nin iade isteğine rağmen Birleşik Arap Emirlikleri buna yanaşmadı. Türk basınında yazılanlara göre Birleşik Arap Emirlikleri on beş Temmuz darbe teşebbüsü için üç milyar dolar harcamıştı. Türkiye, Arap Baharı sürecinin başından beri özgürlükçü hareketleri destekledi. Bu da demokratik seçimler olduğunda tıpkı Mısır'da Muhammed Mursi'nin seçilmesi gibi Arap coğrafyasında örgütlenmiş en etkin oluşumlardan Müslüman Kardeşler ve benzeri gruplara yakın siyasetçilerin seçimleri kazanması manasına geliyordu.
Arap yönetimleri, özellikle Körfez monarşileri ve onların batılı müttefikleri iki tehdidi daima varoluşsal görmüşlerdi. Bunlardan biri Müslüman Kardeşler iktidarı, diğeri ise İran'ın Şii nüfuzunu bu ülkelerin topraklarında yayma tehlikesidir. İşte bu nedenle Körfez'de Suudi Arabistan'la birlikte liderlik rolü üstlenmek isteyen Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye'nin ilişkileri sürekli bir gerginlik içinde olmuştur. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri özellikle iki bin on üçten sonra bölgedeki hemen her sorunda zıt pozisyon aldılar. Örneğin Türkiye, Mısır'da seçimlerle iktidara gelen Müslüman Kardeşlerin adayı Mursi'yi desteklerken, Birleşik Arap Emirlikleri devrim karşıtı Abdülfettah Es-Sisi'nin askeri darbesinin arkasında durdu. Türkiye, Suriye'de Esad zulmüne uğrayan muhalif halkın yanında yer alırken, Birleşik Arap Emirlikleri Esad rejiminin yanında yer aldı. Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye'nin Suriye'de yaptığı meşru harekatları kınamakta kalmadı. İdlib'de sağlanan ateşkesin bozulması için de elinden geleni yaptı. Libya'da Türkiye Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru Libya hükümetiyle antlaşmalar yapıp onları desteklerken, Birleşik Arap Emirlikleri ülkedeki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter'in yanında saf tuttu. Yemen ve Filistin meselelerinde de Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin politikaları uyuşmadı. iki bin on yedi yılında Birleşik Arap Emirlikleri'nin Washington Büyükelçisi Yusuf El-Uteybe, Türkiye ve Tayyip Erdoğan'ı Birleşik Arap Emirlikleri ve Amerika için uzun vadeli bir tehdit olduğunu ifade ederken, Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Şeyh Abdullah bin Zayed, işi yüz yıl öncesine götürerek Medine müdafiği Fahrettin Paşa'yı hırsızlıkla suçlamaya kalktı. iki bin on sekizde Birleşik Arap Emirlikleri'nin önemli siyasi isimlerinden Enver Gargasça, Ankara'nın en az Tahran kadar tehlikeli olduğunu ifade ederek Arap ülkelerini Türkiye ve İran'a karşı birleşmeye çağırdı. Bunların yanı sıra Katar krizinde de başrolü oynayan Birleşik Arap Emirlikleri karşısında Türkiye, Katar'a tam destek vererek zor günlerinde yanında durdu. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki gerginliği artıran en önemli hususlardan biri de on beş Temmuz iki bin on altı darbe teşebbüsü oldu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Washington Büyükelçisi Yusuf El-Uteybe, basına sızan e-maillerde bu teşebbüste yer almaktan dolayı memnuniyetini ifade ediyordu. Darbe teşebbüsüne finansal destek veren Filistinli Muhammed bin Dahlan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin adamıydı. Ve Türkiye'nin iade isteğine rağmen Birleşik Arap Emirlikleri buna yanaşmadı. Türk basınında yazılanlara göre Birleşik Arap Emirlikleri on beş Temmuz darbe teşebbüsü için üç milyar dolar harcamıştı. Bazı emirlerin de isteğinin aksine Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye ile her alanda ters düşen politikalarının mimarı olan Muhammed bin Zayed en-Nahyan, resmi devlet başkanı abi Halife bin Zayed en-Nahyan'ın sağlık durumu el vermediğinden Birleşik Arap Emirlikleri'nin savunma, eğitim, dışişleri, maliye ve kültür ve sanat politikalarını kendisi belirliyor. Diğer emirlikler iki bin sekiz krizinde finansal olarak Abu Dhabi'ye bağlandıklarından yönetim tamamen Muhammed bin Zayed'in elinde.
Yeni tip Covid on dokuz krizi diğer emirlikleri petrol zengini Abu Dhabi'ye daha da muhtaç hale getirebilir. Birleşik Arap Emirlikleri oluşan yedi emirlikten Abu Dhabi'nin ve emirliklerin Veliaht Prensi ve Başkomutan Yardımcısı, dahası Birleşik Arap Emirlikleri'nin fiili yöneticisi olan Muhammed bin Zayed, Orta Doğu'da ismi en çok anılan devlet adamlarından biri olsa da ortalıkta görünmekten pek hoşlanmıyor. Ancak ülkesinde geleneksel bir Arap aşireti lideri gibi sık sık düzenlediği meclislerde vatandaşlarıyla bir araya gelip onların dertlerini dinliyor. Veliaht Prens'in kişiliğinin ve koyduğu büyük hedeflerin Türkiye ile olan gerginlikte payı büyük. Suudi Veliaht Prensi Muhammed bin Selman'ın yanı sıra halihazırda Ürdün Kralı ikinci Abdullah ve Fas Kralı altıncı Muhammed gibi yeni nesil monarklar Muhammed bin Zayed'in yakın arkadaşları. on bir Eylül hadisesi ve bu saldırılarda Birleşik Arap Emirlikleri'nin de aktif olarak yer alması, Muhammed bin Zayed'in tonu ne olursa olsun her türlü İslami örgütü düşman olarak görülmesine yol açtı. Zira o, Birleşik Arap Emirlikleri'ni Orta Doğu'nun New York'u, Hong Kong'u ya da Singapur'u yapmak arzusundaydı. Amerika gibi süper bir gücün on bir Eylül saldırılarındaki zayıflığını gören ve kendisi de asker olan Muhammed bin Zayed, bundan sonra bütün stratejisini ülkesini bu tür örgütlere karşı korumak üzere kurdu. Muhammed bin Zayed, Birleşik Arap Emirlikleri'ni İslam devleti kurmak isteyen örgütlere veya devlete hakim olmak isteyen İslami gruplara karşı bir antidot ya da alternatif olabilecek Singapur tarzı örnek bir devlete dönüştürmek istiyordu. İşte tam da burada rakibi Türkiye'ydi. Zira iki binli yıllarda Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti, İslam dünyasında ve özellikle Arap ülkelerinde yumuşak gücüyle fırtına gibi esmekteydi ve iki bin on birdeki Arap Baharı süreçlerine ilham olmaktaydı. Türkiye'nin muhafazakar demokrasisi Muhammed bin Zayed'in petrol gelirlerinin de verdiği rahatlıkla planladığı sosyal yönü güçlü otokrasiye karşı bir meydan okuma içeriyordu ve şayet Arap Baharı süreci Tunus'taki gibi başarılı olsaydı Muhammed bin Zayed'in de hayalleri yıkılmış olacaktı. Muhammed bin Zayed'in İslam dünyasındaki en büyük rakibi, Arap halkları nezdinde popülaritesi en yüksek olan Recep Tayyip Erdoğan'dı. Muhtemelen Birleşik Arap Emirlikleri'nin fiili liderlerinin Türkiye'nin mevcut hükümetine olan husumetinin en önemli sebeplerinden biri de buydu. Unutmayalım ki tarihin gidişatında kişisel rekabetin rolü hiç de az değildir.